Merhaba sevgili balıklar. Bugün 11 Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Gün içerisinde özellikle ait olduğunuz sosyal gruplar, arkadaş çevreleriyle daha fazla ilgilenebilirsiniz. İş ortamında da bazı zorunluluklar nedeniyle toplantılara katılmanız gerekebilir bugün. Özellikle maddi konular veya yapacağınız projelerle ilgili, bütçeyle ilgili konular konuşmanız gerekebilir. Ancak günün ilk saatlerinde, sabah saatlerinde şartlar sizi biraz zorlayabilir. Sorumluluklar biraz yorabilir. Öğleden sonraki saatlerde daha keyifli zaman geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte sosyal bir organizasyona katılabilir, hoş sohbetler yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 11 Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Güne ciddi, kararlı ve çalışkan enerjiler veriyor. Oldukça hırslı ve tutkulu davranıp birçok işle ilgilenmek isteyebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde Ay önce Plüton'la kavuşacak ve ardından Uranüs'le kare açı içerisinde olacak. Bu enerjiler öncü grup burçları biraz zorlayabilir. Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının biraz dikkatli olmaları gerekiyor. Duygusal olarak üzerlerinde biraz baskı hissedebilirler, gerginlik hissedebilirler, ani reaksiyonlar oluşabilir ilişkilerinde. Bunun yanı sıra güçlü ve kararlı bir şekilde işleriyle de ilgilenebilirler. Öğleden sonra etkiler biraz daha yumuşayacak. Ay Satürn'le ardından Merkür'le olumlu açılar yapmaya başlayacak. Bu günlük işlerimiz ve ilişkilerimiz açısından destekleyici olacaktır. Gece saatlerinde yine Ay önemli açılar yapmaya devam edecek. Önce Güneş'le kare açı yapacak, ardından Jüpiter'le karşıt pozisyonda olacak. Duygusal beklentilerimiz ve güvenlik ihtiyacımız artabilir. Ailemiz ve yakınlarımızla olan ilişkilerimizde daha dikkatli olmalıyız gece saatlerinde. Gece 03.06'dan itibaren Ay boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.